Bir ayda yüzde 100'ün üzerindeki getiriler öne çıkan iki enerji şirketi. Bu çalışmada bir ayda yüzde 100'ün üzerinde getiri sağlayan şirketleri inceleyeceğiz. Son bir ayda yüzde 100'ün üzerinde prim yapan 10 hisse senedi bulunuyor. Bu hisselerin fiyatı 8 TL 4 kuruş ile 174 TL 9 kuruş arasında değişiyor. Prim yapan bu hisseler hangi pazarda bulunuyor? 10 hissenin 5'i ana pazarda işlem görüyor. Bir hisse alt pazarda bulunuyor. Geri kalan 4 şirket ise yıldız pazarda işlem görüyor. Peki, bu hisselerin sermayeleri ne kadar? Bir ayda yüzde 100 ve üzerinde kazandıran 10 şirketin 7 tanesinin sermayesi 100 milyon liranın altında bulunuyor. Şirketlerin halka açıklık oranı nedir? Şirketlerin yarısının halka açıklık oranı %50'nin altında bulunuyor. Yıldız pazarda olan hisseler hangileri? Yıldız pazarda işlem gören 4 şirket. Europower Enerji, YO Teknoloji, Katılım Evim Tasarruf Finansman ve Tukaş. Bu şirketlere biraz daha detaylı bakalım. Borsaya geliş tarihlerine bakıldığında aylık bazda %100'ün üzerinde kazandıran 3 hissenin son 3 yılda borsaya geldiği görülüyor. Yıldız Pazar'da olup da İSTE'de yer alan Tukaş 1994 yılında borsaya geldi. Hisse son bir ayda %105 değer kazandı. Son bir ayda %100'ün üzerinde yükselen iki şirket enerji sektöründe yer alıyor. Bu şirketler Europower Enerji ve YO Teknoloji. Bu şirketler için ne düşünüyorsunuz? Sizce neden yükseliyorlar? Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.